Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere Volkswagen Touran e, ekspertizi hakkında video çekeceğim. İnşallah faydamız olur. Arabayı e, bir İ E T T'den emekli olan bir abimiz satın almış, iş bitmiş, e, arabayı ekspertize göstermişler. Arabayı satın aldıktan sonra e, oğlu demiş ki baba ekspertize, e, satıcının götürdüğü ekspertize güven olmaz. E, neden böyle bir şey yaptın diyerek babasını tekrar bizlere e, göndermiş. Biz de şimdi arabaya ekspertiz yaptığımızda sevgili arkadaşlar arabamızın ön göğüs torpidosu kaplama, bakın yazımızdan da belli zaten, acemi bir e, yazı yapıştırılmış. Ön göğüs kaplama yapılmış. Hatta soketin kablosu bakın şöyle bir kablosunu da bypass yapmış, iptal etmişler. Arabamızın e, bel altı boyaları var. Şöyle yapayım, plakam çıkmasın. Arabamızın bel altı boyaları var. Aile arabası. E, çoluğumla çocuğumla kullanmak adına aldım diyor abimiz. Arabamızın emniyet kemer tokaları dirençli. Sevgili arkadaşlar bunu daha önce soruyordular bana. Şimdi bu emniyet kemer tokaları patladığında, yani şu an patlamaz, direnç atılmış, sistem iptal edilmiş. Bu patladığında e, sizi koltuğa yapıştırıyor, hani sabitliyor. Airbag sonra yüzünüze patlıyor ki e, sağlıklı bir sistem, sağlıklı bir şekilde e, sizi koruyabilsin. Bu e, eski tip arabalara dönmüş. Yani bu emniyet kemer kemerleri, kuşakları eski tip Şahin, Doğan, e, Kuş serisine dönmüş. Burada Şahin Doğan'ı kötülediğimden değil, hani eski sisteme dönmüş. Öyle anlayın diye söyledim. Arabamızın direksiyon airbag'i aynı şekilde tamir edilmiş. Şöyle hop geçelim. E, kapak değişmiş. Dış kapak değişmiş arkadaşlar. Bu kapağımız e, değişen. Tüpümüz tamir edilmiş. Vidalarımız sökülmüş. E, etiketlerimiz bakın hep yaralı bereli, izli. Şöyle inşallah gözüküyordur. Arabamızı lifte kaldırıp baktığımızda klima borusu boşta arkadaşlar. Klimanın girdiği, borunun girdiği e, yerde kırık. Bakın klima gazı hatta damlıyor oradan. E, iptal edilmiş, boşta. E, şu an sonbahardayız. Klimayı açmadığı için abimiz anlamamış. E, kliması çalışmıyor ve satıcının götürdüğü ekspertiz tarafından bu bilgi verilmemiş. Sevgili arkadaşlar, klima deyip geçmeyin. Klima kompresörü dolar euro üzerinden geliyor, kur üzerinden geliyor, maliyetli oluyor. E, hatta klimacılar komple sistemi değiştiriyorlar ki randıman sağlamıyor diğer türlü diye. Dolayısıyla e, ciddi bir külfet oluyor. Onun radyatörümüz komple yeni değişmiş. Bunun bilgisi gene verilmemiş, haberi yok. E, şaselerimizde herhangi bir işlem yok ama bel altı boyalı arabamız, buna istinaden airbaglerimiz işlemli zaten söylemiştik. Hatta bunun sebep çok morali bozuldu. Volkswagen Touran, ailemle bineceğim. İşte zaten özel bir araba, hani bir piyasa arabası gibi değil arkadaşlar. Bu arabalar özel arabalar. E, ailesiyle binecek olanlar, genellikle kalabalık ailelerin tercih ettiği arabalar. E, ben çoluğumla çocuğumla bu arabaya nasıl bineceğim diye çok canı sıkıldı.
Arkadaşım baktığı gibi araba bel altı boyalı, tavan hariç boyaları var. E, airbaglerine e, bir şey söylememiş. Satıcıyı aradı arabayı alan abimiz. Satıcıya dedi ki böyle böyle, o da ekspertiz yaptırdım, beni ilgilendirmez e, demiş. E, şimdi İ E T T'den emekli oldum. E, elime bir para geldi. Bu arabayı aldım. Yani çoluğuma çocuğuma güvenle binmek için niye böyle oldu diye çok morali bozuldu. Hani ben şoför adamım. E, ben kaza yapmam Allah'ın izniyle, hani dikkat ederim diyor daha doğrusu. Ama biri gelip bana vursa veya benim oğlum kullanırken bu sistem çalışmasa ne olur diye çok morali bozuldu. Ben de anlattım, hani bu dirençleri söyledim, gösterdim. Dedim bunlar abi sıkıntı, problem. Satıcı ben arabayı almam diyor. Ee, diğer ekspertiz de öyle bakmış. Satıcının götürdüğü ekspertize gitmiş. Arkadaşlar bunu defalarca konuştuk, söyledik. Satıcının yönlendirdiği, satıcının sizi götürdüğü, ya şurada fiyatı ucuz, işte şurada bir eksper var, işte ya da işte o kadar para vermene gerek yok gibi şeyler söyleyip sizi kendi eksperine götürüyor. Kendi ekspert, yani siz ekspertizinizi kendiniz bulun. E, kontrol ettireceğiniz yere, satıcının yönlendirdiği yere gitmeyin. Yani bunu defalarca söyledik. Gene böyle bir mağduriyet var. E şimdi abinin çok morali bozuldu. Abi de sigara içiyor. Dedim abi sen bir geç yukarıda bir çay iç. İşte sağa sola arıyor, oğlunu arıyor. Durumu anlatıyor, izah ediyor. İş olmuş bitmiş. Satıcı arabayı almam diyor. E bu arabaya da ben bu şekilde binemem. Ya satacağım e, ya da e, geri iade edeceğim. Diyor ki satıcı da almam diyor. E, morali bozuldu. Arkadaşlar satıcının yönlendirdiği ekspertize gitmeyin. Volkswagen Touran.